Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size ikiz alevde dişil enerjinin bu yol üzerinde nasıl hissettiği ve büyük bir enerji duvarı ile nasıl başa çıktığından bahsedeceğim. İkiz alev dinamiğinde nasıl eril ve dişilin rolleri olduğunu biliyoruz. Bu dişili duvara sürekli çarptıran enerji, ikiz alevin ilahi rolleri içinde hayatını en çok tetikleyen fenomen diyebiliriz. Bu itilme çekilme dinamiğini hissetmeniz için onunla fiziksel etkileşim içinde olmanıza gerek yoktur. Tam olarak fiziksel bir ayrılık içinde olsanız bile bu geri püskürten enerji yine de çok güçlü şekilde oluşabilir. İlahi eril ve dişil arasındaki bağ doğasında enerjiktir ve fiziksel dünyada gördüğünüzden çok daha derindir. İlahi erille yaşadığınız üçüncü boyut deneyimleri böyle bir bağın çok küçük bir görüntüsüdür. Sahne arkasında dönen çok şey vardır. İster kaçma kovalama gibi görünsün, isterse tam bir fiziksel ayrılık gibi görünsün, bu itilme çekilme dinamiği buzdağının sadece en üstüdür ve korku ve özgüven düşüklüğünün altındaki duyguları derinleştirir. İlahi dişil olarak bu yoğun duyguların içinde debelenirsiniz ve bunu ilahi erilden çıkan enerjik duvara karşı yaparsınız. Bu duvar olduğu sürece itilme çekilme dinamiği devam edecektir. Çoğu durumda aranızdaki bu duvar ilk aşk balonu bölümünden hemen sonra başlar ve sizi bu yolculukta ateşler. Aktivasyonunuz fiziksel alemde görünse de, aşk balonu birkaç hafta sürse de, kısa bir temasla olsa da veya ilahi erili yıllardır tanıyorsunuz ama bir anda oluştuysa da arkadaki tema kesinlikle aynıdır. İlahi eril sizi aktive etmek için gelmiştir. Bir volkanın içinde enerjik bir reaksiyonu başlatmak gibi. İlk süreç nasıl yaratılmış olursa olsun içinizde yükselen enerji inkar edilemez ve göz ardı edilemez. Bu yoğun aşk köpüğü enerjisi kendinizin her bir derinden saklı gölgenizi yüzeye çıkarıyordur.
Bunu içinde terk edilme, ihanet, düşük özgüven ve korku gibi yorucu ağır duyguları içerir. Siz enerjik bir sistem olduğunuz için içinizdeki bu duygular köpürür ve yüzeye çıkar. Aynı zamanda eril enerjinin fiziksel bedeninde de deneyimlenirler. Yine de onun üç boyutlu bedeninde hissedilen ve ifade edilen şekli sizinkinden farklıdır. İlahi dişil olarak en derinde duran güvensizlikleriniz, kalp kırıklıklarınız ve terk edilme ve ihanet deneyimleriniz içinizde yükselmeye başlar. Yükselen bir yoğunluk ile bu duygular ilahi eril tarafından sizin deneyiminizle polarize olmuş bir şekilde hissedilir ve ifade edilir. Sizin duygu ve hisleriniz arttıkça onunkiler en derinlere itilir ve her an daha da fazla kendisinden saklanır ve baş edilmesi zor olur. Bu yoğun konforsuzlukla onun bedeni kaçabildiği kadar kaçmak ister. Kendi dayanılmaz yorucu duygularından kaçar. Bir süre sonra sizden kaçmasının içinde kaynayan yoğun acıyı rahatlatmadığını fark eder ve başka fiziksel dünya çıktılarına yönelir ve kendisini uyuşturmaya çalışır. Bu bir başka ilişki, aşırı çalışmak veya egzersiz veya içki, ilaç, kumar, çoklu cinsel partnerler gibi başka bir bağımlılık içeren davranış olabilir. Kendisini ataçlayabileceği ve içinden geçtiği şeyin yoğunluğunu uyuşturmayı deneyeceği herhangi bir şey olabilir. İlahi eril bu süreçte bir maske giyme konusunda çok yetenekli olabilir ve bu dışarıdan yaşamında çok mutlu olduğu izlenimini bize verir. Siz kendi kaynayan duygularınızla kalmışken bir yandan da ilahi eril tarafından size yansıtılan illüzyona tanık olursunuz. O sizi tetiklemekle görevlidir. Acınızı daha da yoğunlaştırır ve aranızdaki enerjik duvarı daha da kalınlaştırır. Sizi ruhun karanlık gecesine ve ego ölümünün içine atarken bu durumun içindeki kafa karıştırıcı dinamik evren tarafından verilen acımasız bir ceza gibi hissedilir.
Aslında ilahi bir planla sahneye konulan bir oyundur ve sizin yükselişiniz için mükemmel bir şekilde açılır. Bu yolculuğun ilk zamanlarındayken kafa karıştırıcı, yorucu ve tetikleyici olabilir. Burada olan sadece fiziksel bir ilişkiden çok daha fazlasıdır. Bu sizin yükselişinizin yolculuğudur ve siz ilahi eril ruh seviyesinde birsiniz. Yine de bu üç boyutlu gerçeklikte iki farklı beden olarak polarize edilmiş durumdasınız. İki farklı bedenle üç boyutlu dünyayı farklı deneyimlersiniz. Yükselişte birbirinizin partneri olarak bu yükselişte ilerlemek için benliğinizin tutunduğunuz her gölge tarafı yüzeye çıkmak zorundadır. Şifalanmak, açığa çıkmak ve dönüşmesi için tüm gölge duygularla yüzleşilir. Korku, kontrol, suçluluk, utanç ve düşük özgüven gibi en düşük yoğunluklu frekanslarınızı açığa çıkarmadan bilincin yüksek seviyelerine basitçe çıkamazsınız. İlahi erilden aktivasyonunuz en derin yaralarınızı ve gölge duygularınızı yüzeye çıkarmak için başlatılır. Bu yükselen yaraların ızdırabı ile bombardıman altındayken ilahi dişil olarak doğal içgüdünüz bu acının rahatlaması için ilahi erilin konforunu arzulamaktır. Ne kadar onun fiziksel varlığını arzularsanız veya arkasından giderseniz daha çok kaçacaktır. Ve bu kaçış çok önemli. Bu yolculuğun asıl niyeti tüm yükselen korku tabanlı duyguları dönüştürmeyi ustalaştırmak ve hepsinin tam bir sevgi için halini değiştirmektir. İlahi eril sizi bu görevde başarılı olmanız için tetiklemekle görevlidir. Ve fiziksel bedeni bunun farkında değildir. O, rolünü mükemmel bir şekilde oynuyor ve sanki sevgi dolu bir ebeveyn ve tabağındaki sebzeleri bitirene kadar tatlı vermeyen ve sınırları böyle çizen bir ebeveyn gibidir. Yoğun enerjilerinizi nötrleştirme becerisinde ustalaşana kadar ilahi erille birleşme bir olasılık olmayacaktır. Bu yoğun enerjiler sizde oldukça o enerji duvarı duruyor aranızda. Üç boyutlu dünyanızda birçok stresli durumların içinde kaldığınız konu olur.
Bu hiçbir zaman yüzeysel seviyede bir durum değildir. Her zaman nerede kendini otantik bir şekilde ortaya koymanızla ilgilidir. Siz birleşmenizin önünde duran tek kişisiniz. Korkunuzun devamı düşük özdeğer, onaylanma ihtiyacı ve hikaye üzerindeki odağın sizi ruhunuzun amacını yerine getirebilmenin önündeki düşük frekanslar. Ve bu yolculuk sizin bu duyguları dönüştürmeniz için var. Yoğun şartlanmışlıkların içindeki bütün bu konforsuz durumlardan özgürleşmeniz ve bu dönüşümü yapabilmeniz için özellikle yolculuğun ilk aşamalarından çıkıp yolculuğun ilerleyebilmesi için önemlidir. İlahi erilin üç boyutlu durumuna sabitlenen herhangi bir duygudan ayrılabilmeniz ve kendi ruhsal dönüşümünüze odaklanmanız bu enerji duvarını dönüştürecektir. Burası detoksu yapmanız gereken yerdir. Bu detoksun amacının özü korku, özdeğer eksikliği, ihtiyaç halinde olmak ve güvensizliklerin yoğun enerjilerini çözümlemektir. Bu duyguların detoksu bu sürecin sadece bir etkenidir. İlahi eril ile aranızdaki enerjik duvarın erimesi sizin dönüşümünüze bağlıdır. Bu tek bir tekniği veya süreci takip etmek gibi kolay bir şey değildir. Ve ego zihninizde tahmin edebileceğiniz belirgin bir zaman çerçevesinde çözülmeyecektir. Bu, duymak istediğiniz cevap olmayabilir ama gerçek budur. İkiz alev enerjisi dişilin dönüşümü ile ilerler. Siz kendi içsel çalışmalarınızı yapmazsanız enerji duvarına toslamaya devam edersiniz. Ama eğer kendinizde gereken dönüşümleri yaparsanız, ki bununla ilgili sayısız ikiz alevle çalışıyoruz, yardıma ihtiyacınız varsa destek alabilirsiniz. Enerjik duvarı çözümlemeyi ve siz ve eril arasında itilme çekilme dinamiğini nötralize etme hiç kolay ve hızlı bir süreç değildir. Adanma ve çok çalışma gerektirir. Ve üç boyutlu fiziksel dünyada açılması için zaman gerektirir. İlahi dişi, fiziksel bağımlılıklarınızdan arınma fazından geçerken yükseliş sürecinize yardım eden birçok derste ustalaşmaya doğru itileceksiniz. Bu değişim sizi usta bir enerji simyacısına dönüştürüyor ki daha yüksek titreşim diyarlarında gezebilirsiniz.
Ruhunuzun amacını ve misyonunu tam olarak yaşayabileceksiniz ve ilahi eril ile birleşme potansiyelinizi bloke eden enerji duvarı ruhunuzla tam olarak hizalanmadıkça tam olarak çözülmeyecektir. Eğer dışsal birleşmeniz fiziksel dünyada ne zaman ve nasıl olacak diye odaklanıyorsanız bu birleşmeyi üç boyutlu bir ruh eşi bağlantısı olarak görüyorsunuz demektir. Sadece aranızdaki enerji duvarını kalınlaştırmaya devam edecektir ve sizi itilme çekilme dinamiği içinde tutacaktır. Fiziksel birleşmenin materyalize olması kesinlikle mümkündür. Fakat bu olasılıktan önce olması gereken çok fazla ruhsal büyüme ve dönüşüm vardır. Eril ve dişilin ilahi birleşmeleri en yüksek zaman çizelgenizdir. Fakat bu göründüğünden daha derin bir durumdur. Burada fiziksel birleşmeden çok daha derin bir durum mevcuttur. Yaşamınızdaki her şey ve sizin için oluşan fiziksel dünyanızdaki her şey ruhunuzla ve en yüksek zaman çizelgenizle olan titreşim hizalanmanıza ulaşmanızın yönünü size işaret eden rehber olarak var olmaktadır. Bu yolculukta ne kadar ilerlerseniz ve ne kadar dönüşürseniz o kadar yüksek bir perspektiften bir kuş bakışı açısına sahip olacaksınız. Her şeyi yepyeni bir şekilde göreceksiniz. Çok fazla konuya şimdiye kadar kör olduğunuzu anlayacaksınız ve birleşmenin bir başka insanla fiziksel ilişkiden daha sihirli ve çok daha büyük bir şey olduğunu göreceksiniz. Bu sizin ruhunuzun en yüksek frekansına yolculuğu ve gerçekten hiç kolay bir yol değil. Açılan her şey çok önemli bir nedenden ve amaçtan oluyor ve siz buradasınız çünkü siz bu yolculuğa hazırdınız. Değişimi yapmak için içinizde her şeye sahipsiniz. Sizi tutsak eden tüm davranış ve düşünce döngülerinden çıkmak ve bu değişimi yapmak size bağlı. Siz anladığınızdan çok daha büyük bir amaç için buradasınız. Bizler büyük bir ikiz alev ve uyanış kolektifinin parçasıyız ve kesinlikle görevliyiz. Zorluklarla yüzleşmeye başladığınızda dönüşümünüze açılan kapıyı açacaksınız ve yaşamak için doğduğunuz güzel yaşama geçeceksiniz. Bir sonraki buluşmamıza kadar koşulsuz bir sevgiyle bütünü kucaklıyorum. Hoşça kalın.